Merhaba sevgili dostlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş İstanbul Yarış Programı son derece zorlu görünüyor. Bu videomda size şartlı bir koşuda görüşümü belirteceğim. İzlemiş olduğunuz on numaralı White Starlight beşinci ayakta mücadele edecek. Uzun süredir hazırlanıyor. Grubun ithal taylarından son galobunda Jockey Akın Sözen gerçekleştirdi. Ayağına çabuk seri bir tay. Kulvar avantajına da sahip olduğu için kazanmaya çok çok yakın görünüyor bu tay. Kendisi gibi yine kır bir tay olan, yine ithal bir tay olan, yine ülke standartlarının üzerinde bir potansiyele sahip olan, ekranlarda şu an izlemiş olduğunuz sekiz numaralı Still in Grey. Bu safkanda görüldüğü üzere harika bir eşkale sahip. Çok uzun süredir hazırlanıyor. Bu safkanın da kulvar avantajı bulunuyor. Dolayısıyla White Starlight'ın gelmediği noktada sekiz numara Still in Grey'in birinciliğini izleyebiliriz. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.